Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. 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 Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte. Ölümü özledim anne, yaşamak isterken delice. Ah serebilseydim keşke. Yüreği avucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağa, oğula ve kıza kesmiş. Bir ülke armağan, düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç. Şaşkınlıkla çocuk devrederken sırdaşıma, usulca açıverdi yanağımda tomurcuk. Pir Sultan'ı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i düşün. Börklüce'yi, Torlak Kemal'i, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın.
Düşün ki o an güneşli güzel günlere inanan mutlu bir yüzçük avlansın. Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. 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 Yani benim güzel annem, ala şafağında ülkemin yıldız uçurmak varken oturup yıldızlar içinde kendi buruk kanımı içtim. Ne garip duygu şu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken dar ağacına. Geride masa üstünde boynu bükük, çaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Uğur tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim, gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın, belki bir ömür taşıyacaktın koynunda. Yaşamak ağrısı asıldı boynuma. Oysa Türkiye tadında yaşamak isterdim. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartların tutsaklığından aşırıp, bayramı sedef katmal bir kutu içinde vermek isterdim çocukların ellerine. Sonra, sonra benim güzel annem, damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Gecenin kıyısında durmuşum, kefenin cebi yok. Koynuma yıldızı doldurmuşum, koşun çocuklar koşun, sabah üstüme üstüme geliyor. Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek, gözleri yatırıp ırakla ölmek ne garip şey anne.
Artık duvarları kanatırcasına şaşkın umutlu şiirler yazmayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakmayacağım. Baba olamayacağım anne. Örnek, toprak olmak ne garip şey anne. Uçurumlar ki senden büyük, dağdır ki senden büyük. Ben bayrak derim, çiçek derim, çam diplerini açmış kanatlarını kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer yine de oğlumu yitirmek kim bilir ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim, bayrak tutan, çarpışan, her kadın toprağı tırnaklaya doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, aşk benim. Bekle beni anne, bir sabah çıka gelirim, bir sabah, anne bir sabah. Acını süpürmek için açtığında kapını, bir sabah anne bir sabah. Acını süpürmek için açtığında kapını, adı başka, sesi başka, nice yaşıtım koynunda çiçekler, çiçekler içinde bir ülke getirirler.